Kefir nasıl mayalanır?
Çiğ sütten mayalanıyor. Kaynatıyoruz. Kaynara çıktıktan sonra altını kısıp beş on dakika sadece kaynatmamız yeterli. yirmi iki yirmi üç dereceye soğutuyoruz. Cam kavanoza koyuyoruz. Maya kısmı hemen şimdi gösterelim. Bu maya, aynı yoğurdu nasıl yoğurtla mayalıyoruz, kefiri de kendi mayasıyla mayalıyoruz. Genelde tahta kaşık kullanmanızı önereceğim. Bir tatlı kaşığı kadar kefiri koyup içerisine karıştırıyoruz.
Onu her yerde bulabilir miyiz o kefir mayası?
Tabii bulunabilir, yoğurt gibi bulunabilir. Bunun ağzını kapattıktan sonra da bir lavabo altına sarmadan koyabiliriz. Yoğurt sarılır, kefir sarılmasına gerek yoktur. bir ila iki gün lavabo altında kaldıktan sonra, serin bir yerde kaldıktan sonra bu böyle ayran kıvamına gelecek. Ekşi buruk bir tadı olacak. Bunu tekrardan süzüp mayayı alıp tüketebiliriz. Mayayı da kısa vadede kullanmak istiyorsunuz. Nerede saklayacağız? Bu kaynatıp soğuttuğumuz sütten bir miktar bunun içerisine alacağız. Bu mayayı süzüp bunun içerisinde saklayacağız buzdolabında.
Hmm.
Ola ki yaz tatili geliyor, mayamızı saklamak istiyoruz. Kaynamış, soğumuş bir suda saklamamız önemli. Ülkemizde ve Orta Doğu'da peygamber darısı olarak bilinir. Bağırsak dostu, sindirime yardımcı, kabızlığı önleyici, şifayen bir üründür.